Antalya Üçgen Mahallesi'nde bir kedi cinayeti daha gerçekleşti. Boğulduktan sonra bir dairenin pencere parmaklıklarına asılan kediyi gören mahalle sakinleri Bahçelievler Polis Karakolu'na suç duyurusunda bulundu. Üçgen Mahallesi sakinlerinden Tuğba Yurttaş, mahallede gerçekleşen ilk kedi cinayeti olmadığını söyleyerek şikayetlerimizden maalesef sonuç alamıyoruz diyerek isyan etti.
Bugün Üçgen Mahallesi yüz on beşinci sokakta kedimin asılmasıyla ilgili görüntüyle karşılaştım. Bu ilk defa olan bir şey değil. E, ikinci kez yaşanıyor. İlkinde e, olayın faili e, olay yerine geldiğinde gerekli şikayetlerimizi yapmıştık. Emniyet birimleri ve gereken kurumlarla beraber, tüm hayvanseverlerle birlikte. E, bu olayda da aynı kişiden şüphelenmekteyiz. Ee, yine gerekli kurumlara ve emniyet birimlerine şikayetlerimde bulundum. E, tüm e, polis ekiplerine, tüm kurumlara e, güveniyorum. Bu olayın açığa çıkmasını istiyorum. E, bu olay iki kedimin asılmasıyla bitmemiş olup daha önce tüm yavru kediler öldürülmüş, depoya kapatılmış ve Üçgen Mahallesi sakinleri tarafından bana birçok ihbarda bulunulmuştu. E, bu e, failin yakalanmasını talep ediyorum. Tüm hayvanseverlerin bana destek olmasını yine ve kurumların da bu olaya el atıp aydınlığa kavuşturmasını rica ediyorum. E, bu, bu bir tehdit gibi algılıyorum bunu. Yani bunu bugün bu cana yapan e, başka bir zaman bana da yapabilir. Yani tüm oradaki e, insanlar da tehdit altında gibi görünüyor. E, bunun e, bir şekilde e, lütfen açığa çıkarılmasını rica ediyorum.
Ben Tuğba Yurttaş'ın vekiliyim. E, bu konuyla ilgili e, mevcut davalarımız var zaten. Devam eden davalarımız da olacak herhalde, öyle gözüküyor. Bugün bunu hayvana yapan insana neler yapmaz? Burada özellikle e, bunu yapan kişinin tespit edilmesi lazım. Ve tespit edildikten sonra da bu sadece bir kediye yapılan bir eziyet diye algılanmayıp bugün bunu yapan yarın insana da yapar diye düşünülüp öncelikle tedavi görmesi e, sağlanmalıdır ve gereken cezalar da tabii ki verilmelidir.